Merhaba, Endüstri Mühendisliği Mezun Sohbetlerinin bir yenisinde bugün iki bin on iki mezunumuz İrem Zorbozan hanımefendi ile birlikteyiz. Kendisi B A S F firmasında satın alma yöneticisi olarak çalışıyor. Bugün yine öğrencilik hayatından, hem akademik hem akademik dışı faaliyetlerinden öğrencilikteki, sektöründen, adaylara, öğrencilere tavsiyelerinden bahsedeceğiz. Hoş geldin İrem. Ayağına sağlık.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Ee, sen de iyisin.
İyiyim, çok sağ olun.
Çok iyi görünüyorsun.
Yeni yerinizde hayırlı olsun. Yeni kampüsünüz.
Teşekkür ederim. Dudullu kampüsümüze taşındık. Sanayiyle iç içeyiz artık. <laughs> Ve işbirliği içerisindeyiz.
Ne güzel.
Çok iyi oldu bizim için de. Acıbadem'i özlesek de her ne kadar. Peki, e, şimdi şöyle başlıyoruz biz bu sohbetlere genellikle. Öncelikle bir kısaca kendinden bahseder misin? Ee, özellikle yani mezun olduktan sonra neler yaptın? Şu anda bulunduğun noktaya nasıl geldin? O kariyer hikayeni bir anlatır mısın?
Tamamdır. Ben iki bin sekiz girişli, iki bin on iki çıkışlıyım Doğuş Üniversitesi İngilizce Endüstri Mühendisliğinden. E, iki bin on ikide mezun olduktan sonra tabii bir yaz tatilimiz oldu. Arkasından B A S F Türk Kimya'da e, satış ve operasyon planlama e, uzmanı olarak başladım. Esasında dönemsel olarak başlamıştım.
Hı hı.
E, orada fabrikada üretim planlama ve e, ham madde planlaması yapıyordum. İki yıllık bir e, dönemsel çalışmadan sonra Mondelez International e, isminde genelde insanların Milka ya da Toblerone Kent olarak bildiği e, firmada e, Demand e, Supply Planner diye tedarik planlama uzmanı olarak çalıştım çikolata tarafında.
Hı hı. Hı hı.
Arkasından e, yudum yağları ve sırma yağları olarak bilinen Savola Grup'ta çalıştım.
Hı hı.
Orada da satın a- e, satış, analiz ve raporlama uzmanı olarak çalıştım.
Hı hı.
Arkasından tekrardan B A S F'ye geri dönmüş oldum. Bu sefer e, daha önce yapmadığım bir iş satın almaya gelmiş oldum.
Hı hı.
E, ve yaklaşık dört senedir de satın alma uzmanı olarak, satın alma iş birimi yöneticisi olarak devam ediyorum.
Çok güzel. Çok iyi şirketlerde, çok iyi pozisyonlarda çalışmışsın. Güzel bir kariyer.
Evet, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Peki bu kariyeri yapmanda, e, sana akademik anlamda en çok destek olan şeyler ne oldu öğrencilik hayatından taşıdığın? Yani mesela çift anadal, yandal yapmış mıydın? Erasmus imkanından faydalanmış mıydın? Stajlar, projeler, uygulamalı çalışmalar veya belli bir ders sana en çok ne katkı sağladı bu süreçte?
Ee, çok değerli hocalarımız vardı. Bir kere onun e, altını özellikle çizmek isterim. Yani Türkiye'nin ilk kadın endüstri mühendisi Gönül Yenersoy'dan ders almanın mutluluğu, rahmetli Allah rahmet eylesin.
Rahmetle analım kendisini.
Ee, çok ayrı bir konuydu. Onların öğrettikleriyle zaten ilerliyorsunuz ama en önemlisi e, size bir mühendis düşüncesini veriyor Doğuş Üniversitesi'nde ya da endüstri mühendisliğinde okumak, bunu söyleyebilirim. Bununla beraber ilerlediğinizde zaten e, işlere de mühendis açı, bakış açısıyla bakıyorsunuz. E, Yasemin hocamız vardı eskiden, Yasemin Erensal. O derdi ki sistem yaklaşımıyla bakmanızı e, öneririm bir olaya bakarken.
Hı hı.
Hep bununla gittim ve bununla gittikten sonra da e, bir şekilde kendinizi farklı olarak ortaya koyabiliyorsunuz.
Sektörden bağımsız.
Sektörden bağımsız tabii. Eee, stajlar ok- Doğuş Üniversitesi'nin en önemli noktası, e, iyi noktası şuydu. Stajlarda çok iyi avantajlarımız olmuştu.
Hı hı.
E, diğer okullarda bir ya da iki staj varken Doğuş Üniversitesi'nde benim zamanımda, bilmiyorum hala öyle mi ama minimum üç staj yapmamız gerekiyordu. Ben üstüne bir tane daha yapmıştım ve sektör görme avantajım olmuştu.
Hı hı.
E, bu noktada da ilk talaşlı imalat stajımız vardı. Talaşlı imalat stajını yaparken üretimi öğreniyorsunuz ve ustalarla iletişimin nasıl olması gerektiğini öğreniyorsunuz. Arkasından üretim ve yönetim stajlarımız vardı. İkisinde de bu, bu sefer mühendis açısından nasıldır'ı öğreniyorsunuz. Yönetimde zaten çok daha farklı bir noktaya gelmiş oluyorsunuz. Ben üstüne bir staj daha yaptım ve son yaptığım staj esasında kimya sektöründe bir stajdı.
Hı hı.
Ee, burada edindiğim bilgiler ve gözlemlerim esasında benim B A S F ile e, buluşmamdaki önemli noktalardan biri olmuştu.
Tabii şunu söyleyeyim, belki üzüleceksin buna ama şimdiki öğrencilerimiz staj konusunda daha şanslılar. Çünkü organize sanayi bölgesiyle iş, işbirliğimiz var, protokolümüz var.
Ya evet.
Bir web sayfası üzerinden girip başvuruda bulunabiliyorlar şirketlere ve cevaplarını da yine oradan alıyorlar.
Oh, çok güzel.
Şimdi daha kolay bu işler. Daha da şanslılar.
Biz birazcık daha uğraşmıştık, evet.
Evet ama yani onları uygulamalı olarak ve gerçek hayatta yapmak çok önemli diyorsun yani genel olarak.
Tabii tabii, gerçekten çok önemli. Oradaki insanlarla iletişiminiz bile çok önemli noktaya getiriyor sizi ileride.
Peki bir de tabii sizin zamanınızda da hala da süre gelen, hep e, öğrenci hayatının içerisinde olmuş olan e, diğer faaliyetler var. Akademik faaliyetlerin dışındaki faaliyetler, kulüp faaliyetleri, sanatsal etkinlikler, kültürel etkinlikler, işte eğitimler, seminerler vesaire, sportif faaliyetler.
Aa, evet.
Bunları düşünecek olursan bunlardan sana e, böyle geriye baktığın zaman en çok nelerin katkıda bulunduğunu düşünüyorsun?
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben e, Doğuş Üniversitesi'ne adım attığımdan itibaren TEMÖP temsilciliği vardı. Türkiye Endüstri Mühendisleri Öğrencileri Buluşması vardı ve bizim zamanımızda çok revaçtaydı.
Hmm.
Umarım ki hala öyledir. Hatta Doğuş Üniversitesi bir tanesini de yaptı diye hatırlıyorum benden sonra. Ee, bunlara katılmak çok büyük avantaj oldu. Çünkü bağlantı kuruyorsunuz.
Hı hı.
Ne olursa olsun e, günümüz koşullarında network çok önemli bir şey. Network her şeydir demek istemem. Çünkü insanların e, bireysel başarıları da çok önemli. Ama network e, ciddi bir unsur. Gelecek hayattaki iletişimlerinizi ya da işlerinizi yönetebilmeniz açısından.
Mutlaka.
E, Doğuş Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Kongrelerini de e, ne mutlu ki başlatan ilk ekipteydim.
Hı hı.
E, bunlar da umarım ki devam ediyordur.
Hı hı.
E, biz çok mutlu bir şekilde yapıyorduk ama bunların hepsini yaparken zaten iş yönetimlerinin nasıl olduğunu öğreniyorsunuz. E, yine tiyatro kulüplerimiz vardı ve yine tiyatro kulübünde de e, üyeliklerim vardı. E, herhalde başarı belgesi ya da onur belgesi gibi bir şey vardı.
Hı hı.
S E M diye bir notumuz vardı bizim, e, eskiden ve bu notları alırken, e, bir sürü katıldığımız için bize her sene okul ödül veriyordu. <laughs> İyi ki katıldınız gibi bir, e, ödülümüz vardı. Bunları almak da gurur verici. Zaten ya-, yaparken de çok mutlu olduğumuz bir şey. Sonra da sahneye çıkıp da hocalarımızdan bir ödül alarak, e, taçlandırmak çok daha güzel bir onurdu.
Etkinlik ödülleri sürüyor ve biraz sonra da bu söyleşiden sonra kulüple bir araya geleceğiz.
Ay, evet.
Orada da kendilerine sorma şansım var yönetime ve üyelerine neler yapıyorsunuz diye.
Oh, çok güzel.
Aynı şekilde devam ettiklerini söyleyebilirim bu anlamda.
Oh, çok güzel. Se-, sektör günleri de yapmaya başlamışlardı.
Bu bir, evet, üniversitelerimizde böyle bir kültür oluştu.
O da çok güzel bir uygulamaydı.
Siz oluşturdunuz tabii başta ve daha sizden önce gelen e, mezunlarımız ve o kültür hala devam ediyor. Şu andaki öğrencilerimiz de aynı sizin faaliyetlerin, etkinliğinizde devam ediyorlar yani.
Oh, ne kadar güzel. Ne mutlu bize.
O açıdan çok önemli. Ee, peki şimdi e, farklı bir süreçten geçtik. Pandemi, e, işte çok fazla teknolojinin ön plana çıktığı, e, işte e, uzaktan sistemlerin, e, uzaktan eğitim sistemlerinin, çeşitli teknolojilerin, işte yapay zeka arttırılmış gerçeklik e, den tutun da işte veri bilimine kadar birçok şeyin ön plana çıktığı bir süreçten geçiyoruz.
Evet. Evet.
Bu yeni dünyada, hani şimdi yeni normal diyorlar ya, bu iş hayatı açısından yeni dünyada endüstri mühendisi olmayı düşünen ya da endüstri mühendisliği okuyan ve olmak üzere olanlara ne gibi tavsiyelerin olur? Kariyerlerini planlamaları açısından neler önerirsin?
Ee, öncelikle değişim yönetimini çok iyi bilmelerini öneririm. Çünkü değişim yönetimini bildikçe, e, bu gibi krizleri fırsata çevirebiliyorsunuz. E, adaptasyon yeteneğinizin olabildiğince had safhaya çıkması lazım ki, e, sizler, e, bu zorlu dönemlerde rahat ve mutlu bir şekilde yaşamaya devam edebilin. E, bunun haricinde, e, teknoloji çok büyük bir noktaya geldiği için bizim derslerimizde evet, e, kodlama dersleri var ama kendilerinin de, e, bir şeyler katmaları gerekiyor. Farklılıklar katmaları gerekiyor ki kendilerine bunlarla beraber ileriki dönemlerde zorluk çekmesinler.
Hı hı.
E, kimse Zoom'u daha öncesinde bilmiyordu ya da çok az insan biliyordu. Fakat biz pandemiden sonra çoğu, e, görüşmelerimizi Zoom üzerinden yaptık. Okullar bile Zoom üzerinden bağlanmaya başladı. Keza, e, şirketler açısından da bir anda online'a geçmek zor bir dönemdi ama, e, şirketler özelinde gerçekten ciddi anlamda psikolojik destek, e, veren şirketler vardı bu noktada. E, bu değişim yönetimini yapabilelim diye ama en büyük tavsiyem yeni endüstri mühendisi olacak ve sektöre atılacak insan kişilere, arkadaşlarımıza, e, gidip bir dil öğrensinler ve değişim yönetimine, e, sindirsinler.
Değişim kaçınılmaz.
Değişim kaçınılmaz, evet.
Stratejik düşünmek gerekiyor.
Stratejik, bütüncül düşünmek lazım. Yani, e, bugünün hayrına olduğunu düşündüğümüz bir şey gelecekteki, e, süreçlerin hayrına mı değil mi? Bunları çok iyi öğrenmemiz lazım ki esasında yine bu noktada çok iyi bir dersimiz var. E, mühendislik ekonomisi.
Evet.
Burada gerçekten bütünsel olarak da, e, bakmayı sağlayabiliyorduk.
Tabii şunu söyleyelim, seçmeli derslerle de öğrenciler kendilerini buraya hazırlayabilirler aslında.
Evet, evet, evet.
Seçecekleri, tercih edecekleri derslerle. Bu da bir e, imkan. Peki bize öğrencilik hayatından paylaşabileceğim böyle biraz ciddi konulardan uzaklaşacak olursak böyle ki ben seni çok neşeli, çok pozitif bir öğrenci olarak hatırlıyorum.
Evet, teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ee, bir anın böyle ilginç, komik olabilir. Ee, bir anın var mı bizimle paylaşabileceğin üniversite hayatında?
Ya komikleri çok böyle fazla hatırlamıyorum, doğru söyleyeyim. Gerçekten çok eğlenceli bir, e, ekiptik ve Endüstri Mühendisliği Kulübü'nü böyle canlandırmak için çok uğraşmıştık ama hiç, e, unutamadığım bir şey, ilk Endüstri Mühendisliği Kongresi'nin, e, afişini bayağı bildiğiniz bir oyundan, hatta Kerem diye bir arkadaşımız vardı, Kerem Dündar diye bir arkadaşımız ve Tahir Beşok.
Hı hı.
E, ikisi beraber bir oyundan böyle sahneleri alıp birleştirip yapmıştı ve bunun, e, hazırlığını yapmak bile çok büyük bir, e, eğlenceydi. Evet, gün sonunda çok güzel bir sonuç çıkarttık ama başlarındaki stres ve işte bir strateji oyunundan gelip de bu afişi almak <laughs> bayağı komikti benim için.
Video çekme şeyini de siz mi başlatmıştınız? Onu hatırlayamadım. Bu kongrenin içerisinde gösteren küçük küçük klipler vardı.
Evet, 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 evet.
<laughs> Eğlenceli. Onlar da çok komikti gerçekten. Peki, e, şimdi bu e, bunların da ötesinde e, bir kısa soru cevap kısmımız var. Oraya geçmeden önce adaylara, öğrencilere söylemek istediğin başka bir şeyler var mı? Mesela biraz önce bir bazı işte özellikle teknik konularda yazılım konusunda bu, e, kendilerini geliştirmeleri gerektiğinden bahsettin.
Hı hı.
Burada daha spesifik verebileceğin tavsiyeler var mı?
Ee, daha spesifik verebileceğim tavsiye, kendimden örnek vererek gitmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, istediğiniz kadar, e, iyi yerlere girmeye çalışın ilk başlarda. E, maalesef ki Türkiye'nin sektörlerine işe girişler o kadar da kolay değil. Dolayısıyla kendinizdeki bir farklılığı anlatıyor olmanız lazım. Ben de bu süreçte, e, ben Şubat'ta işe başladım ama Temmuz'da mezun olmuştum. Temmuz'dan Şubat'a kadar ne yapabilirim diye düşünürken, e, biraz makro öğrenmeye çalışmıştım ama makronun gerçekten çok basic haliydi. Yani hani, e, çok minik makrolar yazabiliyordum. E, iş görüşmesine gittiğimde ilk B A S F'de, e, bunu da tabii C V'me yazmıştım.
Excel tabii burada çalışacağım.
Excel'deki makro, Visual Basic.
Excel bile çok önemli değil mi iş hayatı için?
Aa, inanılmaz. Yani böyle bir ders varsa mutlaka konulsun ama vardı diye hatırlıyorum.
İnanılmaz. Derslerin içerisinde öğrencilerden biz Excel'de birçok şey yapmalarını istiyoruz. Ee, bu süreç içerisinde tabii.
Evet. Pivotlar, VLOOKUP'lar mutlaka kullanılsın.
<laughs> For, formüller.
Çok önemli şeyler, evet. Ee, bu makro olayında, e, iş, iş görüşmesinde makro biliyor musun? Evet, küçük makrolar yazabiliyorum ama hani büyük makro bilmiyorum. Hani ama öğrenirim demiştim tabii, kendimi de öne, ön plana çıkarmak için öğrenirim dedim. İyi, güzel. Ee, ikinci haftaydı müdürüm benden dedi ki gel bakalım sen makro biliyorum dedin. İnanılmaz karmaşık bir tablo ve bunu işte tablo düzenini, e, bir liste tablo düzene getirebilecek bir noktaya, e, Makro ile yapmamı istiyor. Ve sonu belli değil.
Hı hı.
Yani hani küçük bir makroda limitler yazabiliyorsunuz, hücreleri yazıyorsunuz, öyle düşünün. Ee, ve kuyruğu kıstım. İki hafta içerisinde Visual Basic'leri de öğrenip Visual Basic for Dummies diye bir kitap vardı. Onu da e, yalayıp yutup bütün o tabloyu yapmıştım. Ama çok güzel bir şey. O tablo hala bugün de çalışıyor. Ee, ki ben B A S F'den ayrıldım, tekrar başladım. Hala o tablonun çalışıyor olması çok güzel bir duygu.
Güzel bir tecrübe. Peki yeniden öğrencilik hayatına dönme şansın olsa, bu defa yapardım ya da o zaman yaptım bu defa yapmazdım diyeceğim bir şeyler var mı?
Ee, bu defa Erasmus'a giderdim.
Erasmus.
Evet, evet. Ben Erasmus'a gitmemiştim çünkü. Ee, daha farklı olduğunu düşünüyordum. Bu arada ben yüzde elli bursluydum. İşte Erasmus'a gidersem bursumun kaybolma riski var mıdır yok mudur? Ee, korkularım vardı. Ama bu sefer evet, hiç gerek yokmuş.
Hiç gerek yok böyle şeylere, değil mi? Gitmek lazım.
Gitmek lazım.
Riskleri almak lazım yani.
Evet, risk almak lazım.
Evet. Bir de şimdi Erasmus Plus diye ekstra bir e, program daha var.
Aa, o çok güzel.
Staj. Yurt dışında staj. Çok güzel. Yani böyle öğrencilerimiz şimdi bunlardan f- faydalanabiliyorlar.
Oo, muhteşem.
Şimdi kısa soru cevap kısmımız var. Kısa kısa sana bir sorular soracağım.
Tamamdır.
En sevdiğin ders?
Aa, üretim planlama.
Üretim planlama.
Evet.
Popüler bir cevap değil.
Ama yanına, yanına da almam lazım çünkü Berin Hoca'dan e, Facility Management'ı da, Facility Planning'i de almıştım.
<laughs>
O da çok güzel bir dersti.
Tesis planlama, üretim planlama. Favori derslerim.
Te- evet, evet.
Tamam, peki. En zorlandığın ders?
Aa, en zorlandığım ders. E, matematiksel modelleme e, çok güzel bir ders olmasına rağmen e, ciddi matrisler vardı ve onda çok zorlanmıştım.
Tamam. Ee, üniversite hayatında en çok özlediğin şey ne?
E, o kulüp ortamını çok seviyordum ben. Endüstri Mühendisliği Kulübü, işte TEMÖP, tiyatro kulübü. E, keza ben sporla da biraz ilgileniyordum. Okul içerisinde ya da kendim spor yapmıyordum ama e, doping kontrolle bir alakam vardı. E, onlara gitmek beni çok iyi çok beni beni çok iyi hissettiriyordu. Dolayısıyla e, o günlere geri dönmek isterim.
Yani en çok herhalde arkadaşlık özleniyor. Genelde söylenen şey de o.
Çok inanılmaz, inanılmaz.
Peki senden şunu istesek, bütün bu tecrübenle, birikiminle müfredata yeni bir tane ders ekle. Bu dersi sen tasarla, adını sen koy, içeriğini sen belirle.
Hmm.
Nasıl bir ders olurdu?
E, zor bir soru.
Hı hı.
E, şu anki derslere de baktım esasında gelmeden neler varmış daha öncesinde, şimdi neler var yok diye. E, ben girişimciliği mutlaka koyardım.
Var. <laughs> Şu anda seçmeli ders olarak girişimcilik var.
Bütüncül düşünce, evet.
Öğrencilerimiz seçebiliyorlar. Orada girişimcilik projeleri falan hazırlıyorlar. Yani.
Ticaret ve girişimcilik gerçekten önemli.
Hı hı.
Ee, sunum tekniklerini ama farklı bir seviyede koyardım. Yani evet, biz çok güzel projeler yaptık. Çok güzel sunumlar yaptık ama Bunu, e, ilk baştan beri, mümkünse, e, okula başladığınız ilk günden beri kullanmak.
Hı hı.
Çünkü evet, bazı dersleri alıyoruz. E, çoğu ders bize gelecekte yardım ediyor. Ama, e, şirketlere gittiğinizde en çok sunum yapıyorsunuz ve tablo hazırlıyorsunuz.
Çok Tablosuz.
Yani, e, böyle bir gerçek var. Dolayısıyla bunlara daha, e, yatkın olabilecek şekilde, e, dersler isterdim.
Hı hı.
Üçüncüsü de esasında bütüncül düşünceyle alakalı bir ders koyardım. Yani, e, çok güzel yine derslerimiz vardı. Yine bütüncül düşünceye yardım edecek, hatta, e, Perel hocamızın başlattığı S A P ile alakalı bir dersimiz vardı. Bunlar çok önemli. Ama bunun da üstünde bir bütüncül düşünce, e, dersi koymak isterdim. Yani birazcık daha böyle genel kültür dersi ya da kişisel gelişim dersi gibi gözükse de bunlar gerçekten iş hayatında size çok yarıyor.
Peki. O zaman şöyle bir e, soruyla toparlayalım yavaş yavaş. Neden Doğuş Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü?
Aa, e, şunu söylemem lazım. E, benim ailem akademisyen bir aile.
Hmm.
E, ve ben tıp istiyordum. İlk sene tıp için hazırlandım. İkinci sene de Doğuş Üniversitesi'ne geldim. E, fakat ikinci sene artık kendime bir plan da yapmam gerekiyordu. Ne olur ne olmaz. Bu arada Acıbadem kampüsümüz tabii çok güzel yerde. Ben de Koşuyolu'nda oturuyordum. Bunun da büyük bir avantajı oldu. Ama ve lakin en büyük avantaj, dediğim gibi ben akademik bir aileden geldiğim için, e, babam oturdu, araştırma, yani akademik kadrosuna baktı ve kendisi Yıldız Teknik Üniversitesi'nde akademisyendi. Dedi ki, e, buradaki profesör sayısı kadar, e, bizim fakültede profesör yok demişti o zaman. E, ve hocaların zaten background'u çok iyiydi. Mithat Hoca keza rektörümüzdü o zamanlar. E, onun da zaten üniversiteye girişte bile birinciliği varmış. Sanırım onu, ona kadar biliyordu yani.
Çok ciddi bir araştırma yapmış babam.
Evet, evet. <laughs> Gerçekten çok ciddi bir araştırması vardı.
<laughs>
E, onun üstüne bu kadar büyük değerler, bu kadar da yakındayken neden, e, il dışına ya da farklı bir yere gidelim? Evimizin dibinde. Hadi bakalım Doğuş Üniversitesi Endüstri Mühendisliği denmişti. Ben ilk başta endüstri mühendisliğinden, e, dürüst olmak gerekirse böyle abi hiç benlik değil, çünkü tıp okumak isteyen biri için endüstri mühendisliği gerçekten çok farklı bir nokta. İlk sene ne okuyorsun dediklerinde endüstri mühendisliği diyordum. E, ikinci sene bana sorduklarında ne okuyorsun dediklerinde endüstri mühendisliği diyordum. Bu çok önemli bir nokta. Mesleğimi çok severek icra ettiğimi ediyorum hala da.
Çok güzel. Peki son sorumuz klasik bu tarz söyleşilerde e, şu. Şimdi, e, şimdi ben sen öğrenci olduğum dönemde araştırma görevlisiydim bölümde.
Evet.
Şimdi bölüm başkanıyım.
Oh, çok güzel.
<laughs> Bölüm başkanı olarak bölümü temsil ediyorum. Sen bir mezun olarak bölüme ne sormak istersin?
Ee, bir mezun olarak bölüme ne sormak isterim? Hmm, hemen düşünüyorum.
Şunu sormak isterim. Ee, ülkede e, belli ekonomik durumlar artık herkes biliyor günümüz e, Türkiye koşullarını. Dolayısıyla Türkiye'den çok fazla ayrılmak isteyen e, endüstri mühendisi de olan e, mezunumuz var.
Hı hı.
Bunların mezun oldukları sürede e, bazı yurt dışına giderken bazı evraklara ihtiyacımız var ve bu evraklardan bir tanesi mesela e, e, Almanya için Anabin diye bir e, akreditasyon istiyorlar. E, bunun gelmesiyle alakalı nasıl çalışmalar yapabiliriz?
Şimdi şu, müdeyimiz olduğu için de zaten Almanya'da denkliğimiz var.
Müdeyimiz var, onu biliyorum bu arada.
Dolayısıyla ki e, zaten şuradan e, bir kere şu yurt dışına gitme meselesiyle ilgili bir başlayayım. <laughs> Yani sadece yurt dışına gitmiş olmak için değil ama kariyer planı çerçevesinde kendini geliştirmek için bir yurt dışına gitme durumu varsa e, tabii ki bu mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek.
Tabii.
Yurt dışına git, e, yurt dışındaki kurumlardaki denklik açısından bakıldığında da bizim akreditasyonumuz olduğu için ki e, o müdeğin üzerine biz ekstra bir hak daha kazandık. E, Türkiye'de sadece otuz dokuz üniversitede yüz yirmi dokuz bölümün hak kazandığı bir diploma etiketini almaya hak kazandık. Doğuş Endüstri Mühendisliği bölümü olarak.
Oo, süper.
E, toplam bütün Türkiye'de yüz yirmi dokuz bölümde olan bir etiket bu. E, ikisi bizde Doğuş Üniversitesi'nde, biri bilgisayar mühendisliği, biri endüstri mühendisliği bölümü. Bu etiket e, bölümün Avrupa yeterlilikler çerçevesini e, karşıladığını gösteriyor.
Ne mutlu.
Dolayısıyla bu da bir ekstra bir şey oldu. MÜDEK de var e, ve hani şeyden araştırabilirler. E, Almanya ya da işte çeşitli ülkelerde her ülkenin farklı sistemi farklı ama denklikleri araştırabilirler. Bizim denklik konusunda bir üniversite olarak sorunumuz yok. Zaten bizim birçok öğrencimiz Avrupa Birliği'nin çeşitli ülkelerinde, Amerika'da yüksek lisans yaptılar, yapıyorlar, çalışıyorlar.
Evet. Devam ediyorlar.
Yani biz mezun söyleşilerinde e, tabii onları maalesef yurt dışında oldukları için böyle yüz yüze ağırlayamıyoruz. Onlarla online yapıyoruz ama işte Almanya'da, Amerika'da, e, İrlanda'da, dünyanın çeşitli ülkelerinde e, çalışan mezunlarımız var. E, aynı zamanda tabii şu şeyi de kuruyoruz. E, öğrencilerimiz açısından çok önem verdiğimiz bir şey bu. Mezun öğrenci ilişkisi.
Çok önemli.
Zaten biraz sonra dediğim gibi kulüple bir araya geleceğiz, kulüp yönetim ve üyeleriyle. E, yurt dışındaki mezunlarımızı da bu şekilde e, entegre etmeye çalışıyoruz ki yani doğru yönlendirebilelim öğrencilerimizi. Eğer bir yurt dışı planları, hedefleri varsa bunu da doğru bir şekilde yapabilsinler diye. E, dolayısıyla bu konuda bir e, sıkıntımız yok diyebilirim.
Ne mutlu.
İyi durumdayız. <laughs> Peki. İremciğim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, ayağına sağlık tekrar. İleride başka başka etkinliklerde bir arada olmak dileğiyle diyelim.
Aynı şekilde.
Peki. E, iki bin on iki mezunumuz e, İrem Zorbozan ile birlikteydik. Kendisi B A S F şirketinde satın alma yöneticisi olarak çalışıyor. E, katılımı için kendisine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, sonraki söyleşilerde görüşmek üzere.